Yaşanacaksa yaşanacak ayrılık. Günaydın ha, yine mi yine? Uf, evimizden çıkalım mı gidelim? Uf, çok çok yanlış zamanda açtım videoyu çünkü anlatacağım çok şey var hemen. Selamünaleyküm, aleykümselam. Abi ne oldu, neye geç kalıyorsun ki? Geri zekalı mısın dediğinizi duyar gibiyim. Efendim?
Neredesin?
Çıkıyorum şimdi.
Ha iyi tamam.
Tamam, sen hazır mısın?
Ha hazırım.
Ha, hazırım. O zaman niye arıyorsun neredesin diye?
<laughs> Ulan merak ettim.
Yalanlarını. Hepiniz bütün koca aslanlık, hepiniz uyumak için çıkıyorum. 16 dakika geçti, 16 dakika sonra kapınızdayım. Bir dakika bile beklemem.
Tamam lan tamam.
Hadi bay.
Görüşürüz.
Herkes yalancı. Herkes, ben hariç herkes kötü. Günaydın, evet abi nereye gideceksin artık söyle geri zekalı. Söyle angut çocuk. Dediğinizi duyar gibiyim. Bir sakin olun. Niye bu kadar agresifsiniz? Ne oldu yani? Arkadan araba geliyorum. Baksanıza, bakmıyorsunuz ki şimdi, Allah korusun. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yiyoruz? Ya dur be, çöp kamyonu musun? Konuşacağız da konuşturtmuyorlar ki. Konu operasyon. Üstümde gördüğünüz anlayacağınız gibi Adidas'ın etkinliğine gidiyoruz. Neye gittiğimizi bu arada ben de çok emin değilim. Ya şu Egea'lardan nefret ettiğim kadar var ya, hiçbir şeyden nefret etmiyorum ya. Bütün Ege şoförleri ya. Buradan bütün Ege şoförlerine selam olsun. İyi misiniz kanka? İyi misiniz, anladın mı? Sormak isterim ya. Ege şoförleri. Herkes akıl hastası mı lan bütün Ege konu? Bir Ege, iki BMW. Türkiye Futbol Federasyonu'nun düzenleyeceği bir imza törenine davetliyiz. Oraya gideceğiz. Ve tabii ki tek başımıza da gitmeyeceğiz. Çünkü biz hiçbir yere tek başımıza giden insanlar değiliz. Biz hayatı bireysel olarak yaşayan insanlar zaten değiliz. Biz hayatı kümülatif olarak yaşayan insanlarız. Bizim bu hayatta karşı olduğumuz iki tane söylem vardır. Bunlardan biri,
Dişin keserken yiyeceksin.
İnsan yalnız yaşar yalnız ölür. Biz buna asla inanmayız. İki,
Sikin kalkarken de
her koyun kendi bacağına asılır. Hayatımda her koyun kendi bacağına asılır kadar nefret ettiğim hiçbir şey yok. En nefret ettiğim şeydir bu laf. O yüzden tek başımıza gitmiyoruz. Kimler gidiyoruz? Yiğido ve Yaşo'yla gidiyoruz. Şimdi ben arabayla onları almaya gidiyorum. Bir. Bu birinci konu. Asıl konu abi. Mikrofon aldım. Sırf sizin için. Pahalı. Şöyle çok pahalı. Aynen. Edit gider mi abi buraya? Editleri seviyor musunuz?
Sen gay misin?
Editleri koyarken kendi kendime çok gülüyorum. Ama sonra böyle hani şey olur ya, çok eski editlerden şey yapmıyorum değil mi? Eski Vine böyle cocumuyor. Cocumuyor mesela buraya girer mi? Cocumuyor olur mesela Hakan Hepcan Vine'ından. O kadar da umarım eski tipli konuşmuyorumdur. O yüzden sizden anlayış bekliyorum arkadaşlar. Ne olursunuz ya. Bakın bütün millete hep anlayış gösteriyorsunuz. Herkesi bağrınıza basıyorsunuz lan. Bir kere de azıcık beni bağrınıza basın lan. Ya basmazsanız da. Her koyun kendi bacağına asılır kardeş. Sıkıntı yok beyler. Aa, yaşanacaksa yaşanacak. Bak atla, ha, atla atla yola atla. Atlayacaksın mı atlamayacak mısın? Ne yapıyorsun? Anlaşılmıyor ki. Anlaşılmıyor ki. Trafikte en gıcık olduğum orada şey net olmayan hareketler. Yani sola mı döneceksin?
Böyle kullanır böyle. Bilmiyor. Lan amına sola mı döneceksin? Şimdi bu Yiğit öyle Yaşo koca aslanlı kuzenler de var ya. Bunlar da şimdi tam o adamı bildim anladım. Her yere bir yarım saat geç kalkıyor. Ne var oğlum? Geldim işte lan.
İneyim.
Ya in artık in.
Oğlum in demedin lan.
İn artık.
İniyorum lan.
Ya hadi bay. Daha evlerine gelmedim bile. Öbürkünü de arayacaksın çünkü bunlar ikisi üst kat komşusu ama şey yapmazlar kanka. Beraber hiçbir şey yapamazlar.
Efendim?
Kanka gelmiyor musun?
Geliyorum.
E ne zaman geleceksin?
Şimdi gidiyorum.
Yarım saattir aşağıdayım.
Ya siktir git.
<laughs> Nasıl bizim şakalar işte. Benimle arkadaş olma. Bir tane şöyle bir arkadaşım yok biliyor musun? Benim arkadaşım olsa. Alo geldim. Ha, hatta korna. Tat tat. Aşağıdayım dostum. Benimle arkadaş olmak. Full şaka makara kaka. 53 dakika bedava, 41 dakika 163 TL. Hangisinden gidelim?
41 abi, 41. Çünkü o yol ucuz zaten. Temo amına.
Yok lan tem değil.
Ben yok zaten.
3. köprü yolu.
İban atarsınız zaten, sıkıntı yok. <laughs> Herkese günaydınlarımız olsun. Çok şükür Koca Aslan sülalesinin eşeklerini topladık.
Evet günaydın.
Şimdi hep birlikte Riva, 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 Riva. Yiğido, Yaşo asla tanışmazlar kanka, böyle şey böyle. <laughs> Kanka aga pantolon. İlk sohbet.
Oğlum beni tanıyorlardır lan zaten öyle düşündüm lan.
Gerçi doğru, seni tanıyorlar evet.
Vermem seni ellere vermem.
Ellere vermem. Allah şahidim olsun.
Allah şahidim olsun vermem.
Vermem.
Adidas'ın etkinliğini öncelikle ben öyle bir <coughs> özet geçeyim. Riva'ya çağrıldık, davet edildik. Ama öyle bir davet edildi ki exclusive. Sadece Yaşo ve ben. Diyoruz ki yana bak arkadaşımız var, kardeşimiz var. Yiğido da gelecek böyle. Bizi çağıran dost. Kanka sikmişim onu ya. <laughs> Bana ne lan? Böyle bir şey gel.
Abi beddua falan etti bana galiba bu arada. Gece çünkü rahat uyuyamadım.
Yani şöyle, umarım orada sen dayak yemezsin. Hani zaten giremeyeceğiz de en azından hani. Hı?
Buradaki çıtayı nasıl çıkarttın ama?
Biri çarpmıştır kanka. Biri yine vurmuştur.
Oğlum buraya kim? Oğlum.
Araba var ya bak. Mahalleye bak daha sokağa bırakıyorum girip. Benim bu acemi şoförlüğümle Allah'a bin şükür bir kere sürtmedim. Sokağa bak kaldırıma sıfır bırakıyorum. Anladın mı? Bir tane şey motor. Abi alamadım virajı. Ah be abi ya. Abi taklaya geldim ya. Evet arkadaşlar. Geldik tesislere.
Evet abi geldik. Riva'dayız.
Arabayı çok kötü bir yere bıraktık. Çok kötü bir yere. Ben çok korkuyorum o yüzden. Heyecan var ya, şurada birazcık içeri gireceğim. Ben kahvaltı edeceğim falan filan modunda ama olmayacak öyle bir şey.
Evet. Abi cemiyet hayatıyla karşılaşacağız bu arada abi. Ağır sanayici <laughs> futbol adamları.
Kesinlikle. Telaş var. Sen diyorsun ki Şenol Güneş falan olacak içeride.
Aynen.
Şu an bu arada saat kaç ve günlerden ne?
Bir adamla.
Ben en sevdiğim muhabbettir biliyorsun.
Pazartesi saat 10.27.
Influencer'lar ne yapıyor? Ve influencer yancıları.
Aynen biraz zayıflamışsın falan der yani.
Evet.
Yok.
Kapıdan girişimiz.
İlla gömecek ya ama.
Gençler basın mı? <laughs> Yok abi influencer. Ha? Influencer tamam geç.
Soytarı yani. Kimse de yok, bir tek biz mi taktık bunları?
Evet arkadaşlar basın gibi davranarak girdiğimiz toplantıda zaten elinden zor aldık korumaların elinden.
Ya beni almıyorlar zaten, çok az kalmıştı.
Arkut Kocaman geliyor mu gerçekten?
Yarın hocam.
Bir tane de peçete alma yazar.
İyidom.
Efendim abi.
Nasıl gidiyor abi şu ana kadar? Memnun musun olanlardan?
Abi biraz gergin.
Bende de birazcık gerginlik var.
Ki ben kolay kolay gerilmem. Gerildim yani.
Bilirim, bilirim.
Niye bilmiyorum.
Hani birazdan biri kalkıp hani gençler o kamerayı kapat dedim sana.
Sizin burada...
<laughs> Naklen yayınlanacaktır canım.
Ne diyorsun ya?
Bant kaydı için bu kadar kamera biraz saçma.
Abi ben yıllar sonra beyaz cama çıkacağım. Heyecan var.
Hakikaten ya var ya video çekmeyi yani
Abi en son 19 Mayıs gösterisi Saraçoğlu'nda çıkmıştım. <laughs> Naklen yayın. En son oydu, folklor yapmıştık.
influencerlar ne yapıyor anladın mı? Pazartesi günü saat 11'de bir influencer ne yapar? Burada işte.
Bugün burada Türk futbolu adına çok kıymetli bir önemli işbirliği vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Abi o Bali'nin yine hayat düşmanlığından dolayı şu an Riva'da...
Hala oğlum tamam bak de ki kanka şunu yapalım yapalım.
Enerji düşmanı ya.
Tam yemek yiyelim diyorum Riva'da.
Bu gerizekalılar diyor ki kanka sahile gidelim.
Balık ekmek yiyelim kardeşim.
Baksana bak şu çek şu sahili çek. Çekemezsin ki şimdi sahili bit.
Bu arada sahile, denize ulaşmak 3 kilometre kumdan yürüyor ama.
Ya var ya, yaranamazlar size ya. Ulan kumu mis gibi kum işte ya.
Gerizekalı altımızda ayakkabı, kot pantolonla bize diyor ki plajda duralım.
Oğlum mayoyla mı geldik? <laughs> Oğlum ben kadife pantolonla geldim ya. Harbi götleri yaptı bende, öyle söyleyeyim sana ya.
Deli ya. Harbi deli. Tamam hadi in hadi in. İn oğlum hastası in.
Bak bak televizyoncu, televizyoncu.
Çekil oradan çekil.
Mali sen niye huysuzsun lan bugün?
Dur buraya girmeyeceğim ki. Bu izliyor diye. Anladın mı?
Solu geldi.
Girdik mi giremedik mi? Kötü mü girdik? Yo gayet de iyi girdim.
Parktan kalma yazdım.
Ne?
Parktan kaldın.
Niye?
Oğlum baksana.
Ne oldu oğlum?
Sarı çizgiye bas.
Çizgidesin.
Ya kardeşim yandaki adam ben...
Camın otomatik kapanıyor mu?
Ha? Hayır. Yandaki adam kolay. Camlar, cam açık mı senin?
İyice huysuzluk yaptın. Dur dur.
Salağa ya.
Oğlum bu arada anasının amına indiriyormuş ha burada.
Golf arabasını sürecek miyiz şimdi?
Tabii tabii süreceğiz.
Ben mikrofon iyiliğinden dolayı bunun bize şey verebileceğini düşünüyorum. Bir gaza getirmedim.
Evet.
Beni çok gaza getirdi ya mikrofon işi.
Evet. Sanki gezi programı tatile gelmişiz gibi bir hissiyat oluştu.
Evet. Harman işte, al harman. Ha, Azade Kaçıkçı mı kanka? Bu arada kendisini tebrik ediyoruz.
Yine de selam olsun, selam olsun.
Selam olsun. Evlenmiş. Ben onu neden hani nişanlanmış.
Ben evli zannediyordum.
Ben onu 5 yıldır falan evli zannediyordum.
Evet, ben de evli zannediyordum.
Neden biliyor musun? Çünkü düzgün, dürüst, temiz bir adam ve insan temiz adam evli durur abi.
Evet.
İzledin mi? Benim maçımı izledin mi?
Yok.
Yayınlandı.
İzlemedim. At link izleyelim oğlum. Alta linki bırak.
Ben de
Bak ne güzel Hasan'dan bahsediyorduk. Geldi şimdi konu işte. Ya ben nasılım peki Balime?
Evet, tamam sen sensin ya.
Son işbirliğime Kemal abi nasıl? Kemal miydi? Ne boktu. Asansör mafyası desem.
O asansör geçen gün bozuktu herhalde.
Yine diyor ki daha lokal ekip.
Uyumsuz ya.
Daha yakın olduğunla yaz. Niye yazmadın? Daha lokal ekip gibi saçma bir şey yazdın. Daha ben küfür edeyim söveyim diye.
Baba, siz şimdi yaşlı yaşlı takılacaksınız.
Yeter baba ya. Bıktım yaşlarda tatil yapıyorum. Oğlum biz yaşlıyız ama sen gençsin. Ondan mı sıkılıyorsun?
Eksik kalırdı çünkü.
Ya sen ne konuşuyorsun öyle içine içine ya?
Ya benim yaşıtlarım tek başına tatile çıkıyor. Bari ben evde kalsam olmaz mı ya?
Ya tatil.
Evet baba ben genç olunca ondan sıkılıyorum. Garç. Gar. Kör göze parmağın artık ama. Ha. Abi yaklaşık ne zamandır? 10 gündür spor adam akıllı gidemiyorum. Sürekli vaziyette yok. Akça'ya git. Zaten biliyorsunuz kanka günde 6 kere hanım Kilyos'a, haftada 77 defa Kilyos'a denize gitmekten. Günaydın diye biri var. Ben yeni keşfettim. Bayağı da yani hiç bilmiyordum. Bu sene keşfettim. Onun programıyla ChatGPT atarak birazcık daha böyle içine bir kendimce bir şeyler falan koyarak yeni bir program oluşturdum. Bu ChatGPT'ye hiç güvenmiyorum. ChatGPT tam bir geri zekalı. Hiç ne ve ne dersen onaylıyor, anladın mı? Mesela bir program atıyorsun, program sadece haftada 7 gün bacak, anladın mı? Bir gün boyun çalışıyorsun falan. Bu iyi harika program Barış. Barış ömrümde gördüğüm en iyi program. ChatGPT tam bir yavşak ya. Ben var ya gerçekten eğer yapay zeka olsam kesinlikle ChatGPT olurdum. Herkese böyle full mavi boncuk. Harikasın tatlım tabii ki. Müthiş bir spor programı. ChatGPT şey biliyorsunuz, istediğin kadar uğraş mesela, de ki işte atıyorum hani bak bana objektif konuş falan filan. Diyorsun ki işte ben birini kafasına tekme attım. Objektif olarak söylüyorum kanka. Bunu herkes yapardı zaten. Sizi çok sürpriz bir isimle tanıştıracağım. Çok eskilerden bir isim. Çok çok eskilerden bir isim. Bir kere tanışıp oturmuşluğumuz var ama kendime yakın hissettiğim bir isim. Sebebi de ne biliyor musun? Berkcan Güven'le kanka oldukları vakit. Biliyorum hala arkadaşlar o kadar bilmiyorum da.
Ha, evet.
Bak biliyorsun değil mi? Bak o zaman o da saçlı ve haşarı bir çocuktu. Şu an kelleşmiş ama kel olgunluğunun oturmuş hani böyle şey böyle tamam ya. Hani kalenderlik üstüne işlemiş. O yüzden kendime yakın. O haşarılık saçla beraber o haşarılık böyle şey de gitmiş. Zırda pozlu da gitmiş kardeşimizden.
Kanka seninki biraz erken gitmişti o zaman galiba.
Benim çok erken gitti zaten. Benim zırta pozluk 14 yaşında falan filan gitti bu arada. No şey.
Bu arada bir kere falan konuştuk yanlış hatırlamıyorsam.
Ona rağmen çok sevdim. Bence çok tatlı ve herkesin anlaşabildiği bir insan.
Cidden cidden herkesin anlaşabileceği bir insan.
O zaman git buluş bakalım.
Şimdi bir buluşuyoruz biz full videoda şey full kavga ediyormuşuz.
Ben çıkıyor muyum mesela şu an? Allah kahretsin, ben çıkıyormuşum ha.
Ha? E çıkıyor zaten.
Ben çıktığımı hiç bilmiyordum.
Dedim ya kadraja bak dedim. Sürtüyor bak.
Pardon, özür dilerim.
Türkiye bak. Dur binerim direkt sarılmamıza gerek yok bence. Kusura bakın vlogla geldim.
Ne?
Vlogla geldim. Selamünaleyküm aleyküm selam. Abi niye geldim diye aramıyorsun? Ve
Kanka çünkü konum at.
Fırat Çapırlan FCP. Kanka pardon vlog çekiyorum özür dilerim. Sen de böyle şey yapmak istemezdim.
Hiç önemli değil.
İlk görüşmemiz böyle olsun istemezdim.
Date'imiz ne onu da söyle.
Ne? Ne date'i? İyi yaptım. Bostancı'ya peki biz niye gidiyoruz?
Fırın orada.
Evet.
Hiç de öyle latenighter falan değilsiniz.
Değil mi?
Gayet sabah görünüyor.
Hadi hoşçakalın, görüşürüz, iyi günler. Yanlış anlama Fırat Çapırlan bizim de birkaç şeklimiz var ha. Berkcan Güven olmasak da. Dikkat soldan araba geliyor da siktir. Bas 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 bir şey olmaz. Yavaş. Yakup hocam ben bütün oturmamızı böyle kaydedeceğim vlog'a. Seni bozmaz değil mi hocam? Ben delirdiğim için kanka. Aa, ağzında fare var lan.
Amına koydum onun.
Burası bu arada hiç kahve dünyası gibi durmuyor şu anda. Arkası o kadar kötü duruyor ki şey gibisiniz böyle bir apartmana sen girişinde.
Sitenin altına sandalye.
Evet.
Deniz ya mesela yaz yani. Hani o az önce konuştuk denize bakmak işte ben yapamam 10 dakika duramam. Yazın bence kumda yat ve hani gerçekten kumda yat ve güneş böyle gözünü acıtsın yani.
Durama.
Bunu dönmen lazım. Özellikle yazın amına.
Sen dünyayla çok bağını güzel kurmuş bir adamsın. Böyle oturacağım da işte yok güneş gözüm falan alsın. Biz İpek'le işte Akşa'ya gittik. 3 gün denize gittik. Yani şöyle söyleyeyim sana işte 4 saat falan TikTok kaydırdım. 10 dakikada denize girdim anladın mı galiba? Yani sahilde böyle oh be tatil.
Saygı olduğu için.
Karıştırılır. Ve bu karıştırılır.
Ya siktir siktir sana koyayım. Ben mesela bakın. Bakın gece döneri olan ortamda küfür edilmez.
Küfür edilmez. Şimdi gece dönercisi aramaya başladık nedense anladın mı? Oturup kahve içtikten sonra bir anda gece dönercisi mi diye sanki çok böyle insan.
Durduk yere erkekler mi?
Ama sonra bir mekana geldik. Şöyle dur göstereyim. Kapıda geldik ve işte o adamlar olmadığı için, biz o adam olmadığımız için mesela geldik ve böyle yavaş yavaş götüm götüm. Burası kötü duruyor ya. Kokuyor ya burası ya.
Ya amına koyayım senin.
Bir de sonra içeri oturduk. Hani neyse burada yiyelim diye.
Hadi in, arabadan in hadi.
Hakikaten mi?
<laughs> Evet hadi.
Niye?
<laughs> Seni kovuyorum. Arabadan in.
Burada mı yiyeceğiz?
Arabadan in.
Burada mı yiyeceğiz?
Burada yiyeceğiz.
Gerçekten mi?
Evet.
Niye?
Oğlum bir daha gideceğiz mi ya?
Niye, ne oldu, utandınız mı?
Utandık. Hayır niye da burada daha demin oturduk ve birden kalktık.
Burada yiyeceğiz.
Adamla ne oldu, bir şey mi oldu bize, yok ya. Ben şey diyorum, mesaj geldi diyorum bize, anladın mı? Ne alakaysa.
Benim utanacak hiçbir şeyim yok.
Tamam senin dediğin yere gidelim.
<laughs> Hayır.
Evet ya, bulamadık mı senin dediğin yeri?
Niye? Bulamadın mı?
Bulamadım. Siz de bakın o zaman.
O mesaj atmadı mı?
Tamam ararsın, bir tur da atalım şurada ya, yeter.
Oğlum.
Kanka bir şey aç, klima falan aç, gebereceğim şimdi içeride.
Yok kanka açamıyorum ya.
<laughs>
Yok kanka camlar kapalı, klima kapalı.
Gece işkencecisine mi geldik kanka?
Aha da buldum. Habu dönermiş.
Harbiden mi?
Habu dönere gidiyoruz.
Ey! Arkadaşlar Kur'an çarpsın gece dönercisine geldik. Kanka bir şey söyleyeyim. Hayatımda dinlediğim en kötü Duman şarkısıydı biliyor musun bu arada? Söylemek istemezdim ama kusacağım zannediyorum.
Abi inmeyin arabadan, geri gidiyoruz.
<laughs> Bir şey soracağım. Gece döner ayakta yenir bu arada. Farkındasınız değil mi? Şurada yemek lazım gece dönerini. Gerçi benimki de dürüm olsun ya.
Aynen.
Seninki de dürüm olsun. 3 tanesi de dürüm olsun.
Paket olacak. Ayranları ben mi alayım?
Al püresizleri ben aldım. Püreli.
Şunları alayım.
Püresiz aldırdım sana.
Al püreliyi al.
Ciddi olamazsın.
Kapandı mı?
Evet. Oğlum sen patates börek sevmeyen adamsın. Bunu nasıl sev?
Al tam benim pürelimi sen ye ya.
Yok kardeşim ya.
Ya patates, ulan zaten adam patates püresini çay kaşığıyla sürdü. Bu kadar hani oh, abi.
Abi diğer dönerciye gidiyoruz abi. Kalkın.
Kanka et koyması sırf püre koysa yeterdi ya. Nasıl söylemezsiniz?
Abi.
Sen patates börek sevmiyorsun ya, poğaça falan.
Kanka bununla ne alakası var?
Evet.
Ekmeğin arasına patates püresi nasıl sürersin?
Yakup var ya her şeyi o kadar mantıklı açıkladı ki.
Nasıl sürersin diyor.
Hatta oğlum döneri kesen adam şey dedi. Evet mantıklı.
Evet abi böyle dedik.
Dedi ki abi o dedi patatesli börek bile yiyemiyor.
Aynen.
Adam evet mantıklı dedi. O sırada Fırat kanka patates benim için hayatın anlamı amına.
Dönerciyle ortak karar vermen.
İlk ısırı beraber alalım. Bir yavaş ol be öküz çocuk. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Güzel bir döner. Güzel bir döner.
Tebrik ediyoruz kendilerine. Bu kadar reklam yeter. Okay bro, you good? You good now bro? Okay, I got the problem. İşte insan her şeyden bir şey öğreniyor. Bugün ne öğrendim? Salam kankam. Aynen. Herkese günaydın. Acil bir günaydın istiyorum sizden. Acil. Hemen yorumlara günaydın yazıyoruz. Abi günaydın. Bugün bir şey çok sinirlendim. Şundan bahsetmek istiyorum. Abi çöp poşeti arıyorum, tamam mı? Bu kadar sinirlendim ki burada konuşamayacağım. Abi artık müşteri memnuniyeti diye bir şey kalmadı mı? Dünyadan kalktı mı müşteri memnuniyeti denen şey? Neymiş lan bu? Temizlik bağımlıları izleyin bu arada sizde. Düş kanka sen. Düşmez misin kankam? Sakın ha kumanda! Ha, sen de bit kanka, anladın mı? Sen de bit. Hemen bit. Beyler. Kes yayını, kes. Yok kankam Barış gel. Çocuk konuşacak. Bir yok videoda mı çıkacağız? Kes şu yayını artık. Televizyondaki herkes bana düşman ya. Herkes. Abi şunu söylemek istiyorum. Artık müşteri memnuniyeti diye bir şey kalmadı mı ya? Gerçekten ne olursunuz bana yardım edin. Abi en son hangi, nasıl diyeyim, bir şey satın almak ne denir ki buna, anladın mı? Hani bir purchase Experience, bir şey satın almaktan, bir deneyim satın almaktan memnun ayrıldığınızı hatırlıyor musunuz? Bu hani bir ayakkabı satın almak da olur. İşte ayakkabıyı lostracıya vermek de olur. Taksiye binmek de olur, minibüse binmek de olur, metroya binmek de olur. Efendime söyleyeyim marketten poşet almak da olur. Bir konsere gitmek bile olabilir, anladın mı? Para verdiğin herhangi bir şeyden, para verdiğiniz herhangi bir şeyden keyif aldığınız var mı ya? Son 35 yıldır falan. Abi bak şöyle şeyler yaşanıyor. Uçağa biz tam tatile gidecektik tamam böyle. Bir planımız tam olmadı, iptal ettik. Tam uçakla tatile gidecektik, plan iptal oldu. 3 gün önceden, zaten 5 gün önce almışız tam bileti. Yani 2 gün sonra dedi ki iptal oldu, biz bileti iptal etmek istiyoruz. Edemiyorsun kanka. İpek tamam mı? Gariban kızcağız kıçını yırttı ya. Biletin iadesini alacağız diye. Ve bak diyoruz ki 3 gün önceden haber verdik sana. Politikamızda yok böyle bir şey. Eskiden hava yollarını hatırlayan var mı? Eskiden. 10 sene önce, 15 sene önce hava yollarını hatırlayan var mı? Allah belamı versin. Bir tek evinden almıyorlardı ya. Hatırlıyor musun? Uçağa bir binerdin, anladın mı? Hani böyle arardın telefonla birini arardın mesela diyorum ben işte bilmem. Tabii beyefendi herkesten mum olurdu ya, mum. Altına sıçıyordu ya. Markalar kötülenecekler diye. Bugün o kadar kimse umurunda ki. Ha? Ne? Gelme amına, binme. Ne hastalığı ya? Ya kapat. Böyleler kanka. Böyle. Abi atıyorum poşetlerden parayla satılıyor değil mi? Böyle bir şey çıktı. 15 kuruş mu ne bu soruyor sana. Kaç tane poşet bir yersin? Poşet olacak mı anladın mı? Elinde var ya böyle sen gidiyorsun ya böyle. 4 tane karpuz, 2 kavun, 3 kilo pirinç anladın mı? 5 kilo bakliyat. Böyle söylüyor. Poşet olacak mı? Yok kanka, olmayacak poşet. Olmayacak. Var mı vakum? Ha, tüme sokun. Ha, ben onunla gideceğim. Poşet olacak mıydı? Kaç tane olacaktı? 0,5 tane ver. Yarısını kes. Bağla. Soruyor öyle sana adam deli gibi böyle bakıyor gözlerin içine böyle. Utanmadan söyle kaç tane. Ulan kaç tanesinin önemi var mı? Zaten hepsi daha marketten çıkmadan yırtılacak. Abi eskiden market poşetlerini hatırlar mısınız? Koy çocuğunu hanımını koy içine taşı ya. Eşek koy ya, dana koy ya. Var ya full çiviler kalemler koyalım delinmezdi o poşet. Abi şimdi abi ne o pamuk anladın mı? Var ya pamukla kulak pamuğu alıyorsun poşet. Ah! Ah ben kaçar abi, ben yırtılır. Ah anladın mı? Poşet bu. Oh, yırt beni. Bak böyle poşete bak ya. Böyle poşet olabilir mi ya? Allah'ını seversen ya. Ve markalar şuna inanmamızı mı istiyor yani, anladın mı? Yo aynı poşet. Size öyle. Hayır. Hayır. 30 yaşındayım. Minimum 20 senedir hani bilincim oturduğundan beri anladın mı? Hatırladığım 20-25 senedir markete gidiyorum. Marketler vardı ben küçükken. Bu ne 1984 mü? Hayvanlar çiftliği mi anladın mı? Unutacağımı mı zannediyorsunuz kanka? Bu propagandaya düşmüyorum. Unutacağım mı anladın mı? Deli olduğuma inandıramaz beni kimse. Delirmedim. Poşetlere karpuz koyardık. O poşetler eve kadar giderdi. Salam koyardım, sucuk koyardım, anladın mı? Salamım var ya, o keskin var ya, jiletli etraflı salam. Onları koyardık. Poşetler delinmezdi. Bugün yok. Bugün yok. 3 tane muz koyuyorsun, Allahu Ekber. Böyle çıkıyor içinden, böyle.
Al bir açın bakın ya. Evli barklı yok mu lan aranızda? Hani evinde yani poşeti çöp poşeti kullanmalı. Hani o görev senin anladın mı artık? Ya çocuk değilsiniz. Hepiniz kocaman adam oldunuz anasını satayım. Ben neden sürekli hala ben kendim lisedeymiş gibi davrandığım için ben herkesi böyle annen size bilgisayar alacak mı bu hafta sonu? Böyle gibi konuşuyorum ama. Abi çöplük hanım açıyorsun ya böyle. Tam içine bir şey kahveyi dökeceğim bakıyorsun dibi delik. Dibi delik olmayan poşet diye bir şey üretilmiyor mu artık oğlum? Zar. Zar gibi. Ona utanmadan söylüyor kaç poşet olacaktı? Ne fark eder ulan? 10 tanesi birden. Bir eskinin biri şimdinin 15'i. Oh, abi sabah sabah ya. Hayat yani buna abi vallahi alışmak istemiyorum ya. Gerçekten diyorum ya. Bu marka beni 2025'in corporate dünyasında kapitalizm denen deccali sistemin, anladım, bizi bütün organlarımızı sardığı bütün şeylerini markalarını müşterilerimizi çok severim. Aa kocam, o benim kocam. <laughs> Böyle tamam mı? Sosyal sorumluluk projeleri yapalım. Siz bizim önce, müşterimiz bizim önceliğimiz. Sürdürülebilirlik projesiyle dünyamızı koruyalım diye ağladığı dünyada bir hafta önceden biletini iptal edemiyorsun. 1,5 sene önceden biletini iptal edemiyorsun. 2 ay internetin gelmiyor. <laughs> Ne yapayım? Ne yapayım? Para mı alayım? Bugün sor. Biz müşteri müşteri bizim, her müşteri bizim. Çok kısa. Biliyorum. Şöyle bir over explain huyum var. Zaten size şu anda anlatmak istediğim şeyi anlattım. Anladığınızı düşünüyorum. Bir örnek daha vereceğim. Perçinlemek için. Yemek siparişleri. İlk çıktığı günler hatırlayan var mı? Aranızda var mı 77 yaşında olan biri? İlk çıktığı günler hatırlayan var mı bu app'ten yemek söyleme işini? Ya kurye geçtim. App var ya app. Asker oluyordu. Asker hanım böyle anladın mı? Geç gel. Pardon efendim paranız da iade. 1 milyar TL hediye kuponu üstüne üstlük. Dur bir dakika. İki maaşta prim alakasız. Anladın mı? Araba veriyorum altına sıfır. Böyleydi ya. Sipariş falan yanlış geldi mi? Şirketin CEO'su sürekli seni arıyor. Alo kusura bakmayın ya bir hata olmuş. Lütfen bizi affedin efendim yapıyordu. Şimdi abi diyorsun ki ya ödedim. Yemek de gelmedi. Kurye de anama küfret telefonda. Yapacağım bir şey yok. Etme o zaman. Barış Bey. Ne yapayım amına koyayım kanka? Ne yapayım ki? Bot. Chat botu. Selamlar ben Aslı. Ben bir chat botuyum. Sorunuz nedir acaba? Yemeğim gelmedi. Soyuldum.
Kuryeyle kavga ettim, anladın mı? Evime girildi. Yemeğime tükürmüşler. Sorunuzu anlıyorum. Birazdan müşterilerimize bağlanacaksınız. Chat. Ha, chatbot kapanıyor. Böylesin bak sen bu sandın mı? Saat akşam 11. Yani 9'da eve gelmiş sana mesaiden açlıktan miden yapışan gebermek üzeresin. Hani dolaptan Cem Yılmaz bir tane yoğurt var anladın mı? Yiyecek hiçbir şey yok evde, anladın mı? Su da yok evde. Delirmek üzeresin. Joker ondan bir şey söyleyeyim mi sana anladın mı? Başına gelen anladın mı? Chat. Sadece 7 ve 9 arasında hizmet verebiliyorum. Şu an saat 9'u 1 geçti, kapatıyorum hesabı. Geri iade yapılacaktır. Ha, aynen. Aynen kesin bulursun ya geri iade, anladın mı? Ha, geri iade. Aha. 249 TL 99 kuruş. Kesin o bir geri, anladın mı? 6 ayda yapılan iade. Herkesin kendine gelmesi lazım. Gerçekten. Çünkü yoksa ben bazı insanları kendine getireceğim. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunan ve... Al mikrofonun orada çabuk.
Açık mı benim mikrofonum da?
Herhalde açık, hepimizinki açık her zaman.
Şeye doğru çeksene.
Ne?
Işığa doğru.
Gelmeyeceksin, dur be.
Burada çok kötü bak. Dur ver bana.
Oğlum ne kadar güzel işte, bak bak bum bum bak yüzümüze bak, ışıklar vuruyor.
Aynen çok güzel bak. Ne güzel gözüktüm değil mi?
Tamam al sana koy hadi, çok biliyorsun ya, hadi çok koy hadi gel. Heh, evet arkadaşlar bak şahane oldu.
Evet ne? Ah.
Nasıl sana ne kadar güneş vuruyor, bana niye hiç vurmuyor lan? Evet arkadaşlar kendinize çok iyi bakın, İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben hiç yokum bu videoda bu arada.
Evet sen bu videoda hakikaten yoksun, hiç yoksun.
<laughs> Aynen ben kapatmaya <laughs> geldim sadece.
Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Heh.
İstediğiniz bir şey var. Evet sen o kadar bütün ışığı almışsın, kamera karardı. İstediğiniz bir konu bir şey varsa şunu yapalım, bunu yapalım, şunu yap, bunu yap falan filan diye.
Evet aynen. Yorumlara yazın abi.
Bekliyorum. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.
Evet ben de. Bir sonraki videoda ben de olacağım İnşallah.
Hayır. Hayır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayır.
Abi ben de.
Hayır. Görüşürüz.
Görüşürüz.